Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle sağlıklı büyümek ve gelişmek için neler yapmamız gerektiğini öğreneceğiz. Sağlıklı beslenmek, spor yapmak ve yeterli uyku almak. Bunların hepsi büyümemiz ve vücudumuzun doğru şekilde gelişmesi için çok önemli. Hazırsanız başlayalım. Vücudumuzun sağlıklı bir şekilde büyüyüp gelişebilmesi için farklı besin türlerine ihtiyacı vardır. Sağlıklı beslenme her besin grubundan dengeli miktarlarda tüketmek anlamına gelir. Peki hangi besin grupları vardır? İki temel grup vardır. Bunlardan biri bitkisel besinler, diğeri ise hayvansal besinlerdir. Sebzeler, meyveler, tahıllar gibi bitkilerden elde edilen besinler bitkisel besinlerdir.
Bu besinler büyümemiz, sağlığımız ve enerjimiz için çok önemli ve besleyicidir.
Örneğin elma, havuç, patates ve buğday. Et, süt, peynir, yumurta gibi hayvanlardan elde edilen besinler hayvansal besinlerdir.
Bu besinler kemiklerimizin güçlü olmasına yardımcı olur ve kaslarımızı geliştirir.
Bu besin gruplarını dengeli bir şekilde tüketerek vücudumuza büyüme ve gelişme için gerekli olan tüm maddeleri alabiliriz. Sağlıklı besinler nelerdir? Örneğin sebzeler, meyveler, süt ürünleri ve tam tahıllar sağlıklı besinlerdir. Sağlıklı besinler vücudumuzun enerjik, güçlü ve dirençli olmasını sağlar. Ama bazı besinler sağlıksız olabilir. Şekerli içecekler, abur cuburlar, fazla yağlı yiyecekler ve cips gibi gıdalar sağlıksızdır. Bu tür yiyecekler vücudumuza fazla şeker, yağ ve tuz yükler. Bu da hem sağlıksız bir kiloya hem de enerji düşüklüğüne neden olabilir. Sağlıklı beslendiğimizde vücudumuz enerji dolu olur. Büyümemiz ve gelişimimiz sağlıklı bir şekilde ilerler. Ayrıca bağışıklık sistemimiz güçlenir ve hastalıklardan korunmamız kolaylaşır. Sadece sağlıklı beslenmek yetmez. Aynı zamanda hareket etmek, yeni spor yapmak da vücudumuzun güçlü ve esnek kalmasını sağlar. Ayrıca yeterli uyku almak da çok önemlidir. Uyurken vücudumuz kendini onarır, dinlenir ve yenilenir. Sağlıklı büyüme ve gelişme için her besin grubundan dengeli bir şekilde yemeliyiz. Düzenli hareket etmeliyiz, dinlenmek için yeterli uyku almalıyız. Eğer sağlıklı bir şekilde büyüyüp gelişmek istiyorsak bu üç unsuru hayatımıza dahil etmeliyiz. Şimdi siz de sağlıklı bir beslenme planı oluşturup düzenli spor yapmaya başlayarak sağlıklı büyüme adımlarını atabilirsiniz.